Bugün sizi efsanelerin ve korkuların ötesine, doğanın en zeki avcılarından biri olan kurtların dünyasına götürüyorum. Görkemli duruşlarının arkasında güçlü aile bağları ve karmaşık sosyal yapılar var. Bir kurt sürüsünde lider, yani alfa, yalnızca en güçlü değil, aynı zamanda en bilge olandır. Alfa, av stratejilerinden sürünün güvenliğine kadar her şeyden sorumludur. Kışın, karın içinde avın izini koklayarak bulurlar. Soğuktan korunmak için kuyruklarını burunlarının üzerine sararak adeta bir yorgan gibi kullanırlar. Bu, sert kışlarda hayatta kalmalarının en önemli yöntemlerinden biridir. Uluma, kurtların dili gibidir. Kaybolan bir kurt, sürüsünü bulmak için ulur. Diğerleri ona cevap verir. Ve işin ilginci, bu ulumalar insan kulağının duyamayacağı kadar yüksek ve alçak frekanslar içerir. Bu sayede kilometrelerce öteden iletişim kurabilirler. Kurtlar güçlü arka bacakları sayesinde kilometrelerce koşabilir. Ama asıl silahları dişleridir. Öyle güçlü ki tek ısırıkta bir geyiğin boyun kemiğini kırabilirler. Halk arasında yalnız kurt diye bir efsane vardır. Gerçekte ise sürüsünden ayrılan bir kurt genellikle yaşlı ya da hastadır ve tek başına hayatta kalma şansı çok düşüktür. Her kurdun göz rengi ve deseni birbirinden farklıdır. Tıpkı insan parmak izi gibi. Ve evet, bugünkü sadık dostlarımız olan köpekler binlerce yıl önce evcilleştirilen kurtların torunlarıdır.
Kurtlar sadece vahşi doğanın değil, aynı zamanda aile, zeka ve özgürlüğün de simgesidir. Onları asla bir kafeste göremezsiniz. Çünkü onlar doğanın gerçek sahipleridir.